Selamlar herkese. Kapanış notlarına hoş geldiniz. Bugün endeks özellikle öğle saatlerine kadar, öğleden sonraya kadar diyelim, saat 2-3'e kadar oldukça pozitifti. Ancak sonrasında özellikle son 2 saatte sıkılaşan satışlarla günü eksi 0.98'den kapattı. VİOP 30'un kapanışı ise eksi 1.38 oldu. Orada tabii akşam seansı da takip edilecek ve BIST 30'da eksi 0.76 oldu. Ahmet Bey de şimdi yazmış chat kısmına, klasikleşen bir gün daha tamamlandı demiş. Neden böyle demiş? Çünkü özellikle son 3 haftada bunu çok gördük. Yükselen bir endeks, güne güzel başlayan bir endeks ama öğleden sonra daha farklı olan bambaşka bir endeks ve gün içerisinde volatilitenin artı 1,5'la eksi 1,5'la oynadığı günlerin çok fazlalaştığını açıkçası gördük. Çünkü bunun nedeni açıkçası işlem hacminin çok düşük olması. Hemen bugünden örnek vermek istiyorum. Bugünkü işlem hacmine. Bugünkü işlem hacmi BIST 100'de 72.6 milyar, 72 milyar 664 milyon. Dün 67 milyardı, ondan önce 71'di, bir gün önce 84 milyardı ama 60, 70 ve 80 milyar TL'ler bunlar BIST 100 için çok çok düşük işlem hacimleri. Hal böyle olunca da volatilite inanılmaz oluyor. Bugün gün boyu pozitif olan birkaç hisse vardı. Onlardan bir tanesi sabah da değinmiştik açılış notlarında, Ereğli'ydi. Demir Çelik'le alakalı resmi gazetede yayınlanan duyuruya istinaden ve bugün işlem hacminde de zirveye ele aldı. 7.4 milyar TL işlem hacmi oldu Ereğli'de. Onun dışında İş Bankası, Yapı Kredi, Türk Hava Yolları ve Akbank olarak sıralandı. En hacimli 5 hissede genelde liderliği Türk Hava Yolları alıyordu. Bugün 4. sırada kaldı Türk Hava Yolları. Uğur Bey de şimdi yorum yapmış. Yine zarara girdik İbrahim Bey demiş. Gerçekten gün içinde alım satım yapmak çok çok zor bugünlerde ve ilk başta söylediğimiz gibi iyi başlayıp kötü giden seanslarda daha fazla zarar ediliyor. Şimdi endekslere bakalım. Bugün endeksler nasıl? Ekrana yansıttım şimdi. BIST 100 dışı da bugün oldukça kötüydü. Dolayısıyla düşen hisse sayısı da çok fazla oldu. Biliyorsunuz BIST 100 dışında 450 hisse var ve orası ana endeksten de negatif ayrıştı. Eksi 1.19 oldu. Aracı kurumlar kötüydü. Eksi 2.30. Bankalar pozitif ayrıştı. Eksi 0,29 ve bu açıkçası diğer hisseleri daha da baltaladı. Çok daha fazla hisse negatif oldu. Çünkü bankalar biraz daha pozitif ayrıştı diğerlerinden. Devamında en kötü endekslerden bir tanesi gıdaydı. Gıda içecek eksi 2,41 kapattı günü. Onun dışında da pozitif endeks metal ana endeksiydi tabii Ereğli'den dolayı. Taş toprak eksi 2,12 idi ve tekstil tarafı sadece artı 0,22 kapattı. Birkaç pozitif endeks var, yani madencilik, inşaat, tekstil ve metal ana endeksi. Onun dışında da herhangi bir pozitif endeks yer almadı. Abdullah Bey demiş ki Tekfen'de birkaç hisse mukayeseli grafiğini gösterir misiniz? Enteresan bir soru olmuş. Pair trade benzeri bir soru olmuş ama mesela Alarko, Sasa, Türk Hava Yolları gibi onu şey yapmak istedim. Tekfen 3,5-4 yıllık mukayeseli grafik ama bu programımızın konusu tabii bu değil, onu söyleyeyim. Tekfen de son iki günde oldukça tabii pozitif ayrışan hisse senetlerinden bir tanesi oldu. Dün de bahsetmiştik. Dün geri alımlar vardı Tekfen'de, pay alımları vardı. Şirketin geri alımları dün oldukça iyiydi. Bugün de o şeyini devam ettirdi. Son durumuna bakmadım ama Tekfen özelinde. Şimdi şirket haberlerine geçelim. Şirket haberlerinde yine bugün borsada işlem gören tipe dönüşüm duyuruları vardı şirketlerden. Reeder'da şirket ortakları toplam 187 milyon 554 bin 222 adet Reeder Teknoloji payının borsada işlem gören tipe dönüşümü için Merkezi Kayıt Kuruluşu'na başvurdu. Onun dışında pay alım satım bildirimi vardı. Orge'de Yönetim Kurulu Başkanı 10.000 adet pay almış. Ve Özer'den de bir pay alımı var. Yönetim Kurulu Başkanı Naci Temel Özer'den 8 lira 57 kuruştan 5 milyon 819 bin 350 adet pay alımı gerçekleştirmiş ve bu işlemle birlikte şirket sermayesindeki payları %41,19'a ulaşmış. Devamında hemen aşağı gelelim. Metur'da da bir pay alımı var. Yönetim Kurulu Başkanı 14.41-14.63 fiyat aralığından 170 bin adet pay alımı gerçekleştirmiş ve bu işlemle birlikte şirket sermayesindeki payları %1,15 sınırına ulaşmış. Bir soru var. Murat Bey demiş ki yabancı yatırımcı neden gelmiyor? Yabancı yatırımcı dün de verisini paylaşmıştık. Geçen haftada satış yaptı. Ondan önceki haftalarda birazcık alım yapmıştı ama 2024'ün geneline baktığımızda net satıcı tarafta yer aldı. Yabancılarda tabii en önemli nedeni, neden gelmiyor sorusunun bana kalırsa en önemli nedeni enflasyondaki düşüşün henüz istenilen düzeyde başlamaması bana kalırsa. Raporlarda da bunu birazcık görebiliyoruz, yabancı kurumların raporlarında ve muhtemelen faiz indirimine yakın ya da faiz indirimi gerçekleştikten sonra belki portföy akımları daha fazla olabilir. Ama bu zamana kadar 2024 yılında yabancıların çıkışıyla da karşılaştık. Bir de tabii ikinci gelmeme nedeni ya da istenilen düzeyde gelmeme, net satıcı olma nedeni kurun, yani TL'nin reel değerlenmesi ve kurun uzun zamandır 34 bandında olması da bence diyebiliriz kısaca özetlememiz gerekirse. Onun dışında bugün neler oldu? Dinamik Isı yöneticisi konuşmuş. Dinamik Isı bugün artı 3.35 kapattı bu arada. Dinamik Isı Yönetim Kurulu Başkanı bugün Bloomberg HT ekranlarındaydı. Sektörde yaşanan daralmadan dolayı kapasitelerimizde düşüş var dedi. Ancak yeni pazarlara girerek bunu telafi etmeye çalışıyoruz açıklamasını yaptı. Bu yılda 2023'teki pozisyonumuzu koruyacağımızı düşünüyoruz. Yatırımlarımızın da tamamlanmış olmasıyla 2025'in ikinci yarısında güzel işler yapacağımıza inanıyoruz demiş. Ve başka açıklamaları da olmuş. Burada tüm çatılarımıza GES kurduk demiş. Bunun karşılığını bir müddet sonra alacağız. Şu anda enerji bedeli ödemiyoruz. Hatta dağıtıcı firmaya da bir miktar enerji satıyoruz. Gelecek bilançolarda bunun etkisi görülecek açıklamalarını yapmış. Devamında özellikle üretim anlamında yurt dışına açılmak gibi bir planımız var. Ancak konjonktürün mutlaka iyileşmesi lazım. Ayrıca yaptığımız yatırımların da geri dönüşünü almalıyız demiş. Evet, Tolga Bey de biraz önceki soruya da, chat kısmındaki soruya da kendisi de cevap vermiş Murat Bey'in sorusuna. Enflasyon %2 altına inmedikçe faiz inme ihtimali zor. Faiz inmedikçe de borsaya hareket gelmesi zor demiş. Aslında biraz önce benim söylediğime benzer demiş ve benzer şeyler söylemiş ve son olarak da demiş ki herkes PPF'de, yani para piyasası fonlarında bekliyor, haklı olarak açıklamasını, yorumunu yapmış. Onu da vermiş olalım. Evet, devamında Forte bir yeni iş ilişkisi paylaşmış. İşkur tarafından düzenlenen ihalede KDV hariç 56.4 milyon TL tutarındaki teklifle şirket uhdesinde kalmış teklifle bu ihale. Söz konusu tutarın 2023 cirosunun oranı %6,8'miş. Evet, bugünün önemli haberlerinden bir tanesi Türk Telekom'un, zaten bunu Fintables'ta da paylaşmıştık sabah saatlerinde. Ak Yatırım Türk Telekom'u araştırma kapsamına ekledi ve model portföyünde Türk Telekom'u ekleyip Turkcell'i çıkardığını açıkladı. Türk Telekom bugünü kapanışa yakın biraz düşmüş ve artı 1.44'ten kapatmış. Gün içinde galiba %5'i kadar, %5 bile gördü galiba yükselişte. Ama burada Ak Yatırım Türk Telekom hakkında 12 aylık hedef fiyatlı 83 TL hedef fiyatlı bir rapor paylaştığını bu sabah açıkladı. Onun dışında Galata Wind'in Galata Wind CEO'su bugün ekranlardaymış. Galata Wind de bugünü pozitif kapatmış. Galata Wind CEO'su Burak Kuyan, oldukça başarılı bir sene geçiriyoruz. Rüzgar üretimi olarak geçen seneden daha iyiyiz. Enflasyon muhasebesi bizi olumsuz etkiledi. Bu yüzden geçen sene göre daha düşük kar açıkladık. Enflasyon muhasebesiz bakınca ise geçen seneden yukarıdayız açıklamasını yapmış. Farklı açıklamalar da olmuş. Borcu olmayan bir şirketiz demiş Galata Wind CEO'su. 2 yılda öz kaynaklarımızla 70 milyon dolarlık yatırım gerçekleştirdik. 44 megawattlık Taşpınar Hibrit Santrali'nin faz 2 kabulü yıl sonunda yapılacak. Mersin'de kapasite artışını yıl sonuna yetiştirmeye çalışıyoruz demiş Galata Wind CEO'su. Bir açıklaması daha olmuş galiba. Yurt dışında 2 tane proje geliştirme anlaşmamız var. Onun faaliyetleri devam ediyor. Şirketimizi global bir oyuncu haline getireceğiz açıklamasını yapmış. Bu arada chatte Uğur Bey demiş ki, Uğur Dindar Bey, İbrahim Bey endeks desteğiniz nedir demiş. Açıkçası ilk başta da söylediğim gibi işlem hacmi 60, 70, 80 milyar TL oldukça burada kolektif bir piyasa olduğunu ben açıkçası düşünmüyorum. Dolayısıyla ne desteklerin ne de dirençlerin böyle çok eski, yani eskiden çok bakılırdı yani böyle çok önemli seviyeler ve oradan hızlıca dönüşler olurdu. O tarz dönüşler de beklemiyorum. Dirençlerin de çok süper, çok iyi çalıştığını, açık çalışmasını beklemiyorum. Çünkü nedeni de işlem hacminin bana kalırsa çok düşük olması ve birkaç kurum üzerinden çok hızlı işlemler yapılabilmesi. Yani endeksin seyrinin çok hızlı değişebilmesi. O yüzden de teknik tarafta çok eskisi kadar takip etmiyorum. Dolar bazlı takip ettiğim seviyeler var ama onlar da eskisi kadar çok önem verdiğim seviyeler değil. Ahmet Bey de demiş ki 243 dolar demiş. Kendi desteğini orada paylaşmış Ahmet Yılmaz Bey. Şimdi devamında Gerel bir sözleşme imzalandığını bildirmiş. Gerel de bugün %2,16 kapatmış. Birleşik Arap Emirlikleri merkezli Remco şirketinden firmanın çeşitli projeleri için busbar ihtiyaçlarının tedarik edilmesine yönelik 1 milyon 428 bin dolar tutarında sipariş alınmış ve söz konusu tutarın 2023 cirosuna oranı %2,69'muş. Gerel bunu bildirmiş. Megap da bugün bir yeni iş ilişkisi paylaşmıştı. Megap biliyorsunuz Konkordato ilan ettikten sonra yakın izleme pazarında işlem görüyor mevzuat gereği ve bugün işlem görüyor. Bugün tavan oldu gördüğüm kadarıyla. Perfex Tekstil'de toplam değeri 150 milyon TL olan hazır giyim ürünleri satış sözleşmesi imzalanmış. Söz konusu tutarın 2023 cirosuna oranı %3,19'muş. Ürünlerin 3 aylık süre içerisinde teslim edilmesi planlanıyormuş. Onlar da bunu bildirmişler. Şimdi Fintables'a geçeceğim. Çünkü geri alımlar sayfasına bakacağım. Geri alımlar son dönemde bazı fiyat hareketlerine sebep oldu. Bu hacimsizlikte, bu likidite yoksunluğunda. Örneğin işte onlardan bir tanesi Oba Makarna oldu herhalde. Son 2 haftada en pozitif ayrışan hisselerden bir tanesi oldu. Tabii bunda geri alımların çok etkisi oldu. Hemen geri alımlara geçelim. Sonrasında da her zaman kapanış notlarının sonunda yaptığımız gibi sorumuza geçeceğiz. Hemen şu ekranımı kapatıyorum ve geri alımlar sayfasını açıyorum. Şöyle. Şu aktif al. Evet. Bir sıkıntı var galiba. Evet. Şimdi bu halka arz sayfasından çıkıyorum. Geri alım tarafına tıklayacağım ama internetimizde bir sıkıntı var sanırım. Geri alımlara ben diğer sayfadan devam edeyim. Çünkü buradan alamadım sayfayı. Hemen geri dönüyorum. Evet, buradan devam edelim. Zaten çok fazla geri alım henüz açıklayan yok. Seans yeni bittiği için herhalde. Bunu yenilemedim. Hemen bakıyorum şuradan. Oba Makarna'da pay alım satım bildirim var. Bugün herhalde 40 liraları gördü ama kapanışta eksi 0.36 kapatmış. Alpinvest yatırım 39.20-39.32 fiyat aralığından 213 bin adet pay alımı gerçekleştirmiş ve bu işlemle birlikte şirket sermayesindeki payları %58,36 sınırına ulaşmış. Bunu da sabah bildirmişler. Onun dışında çok bir pay alımı göremiyorum. Olmadı. Pazartesi açılış notlarının öncesinde veririz. Çünkü şu an veremedik. Şimdi sorumuza geçelim çok uzatmadan. Evet, Ahmet Bey yazmış Tukaş 1,5 milyon adet pay alındı diye. Evet. Şimdi sorumuza geçelim. Geri alımlara da pazartesi sabah daha detaylı değiniriz. Hemen şuradan sorumuzu ekrana yansıtacağım. Şuraya alalım ve sorumuz geliyor şimdi. Bir de bu sorudan önce bir duyuru yapmak istiyorum. Bu ödülden, yani biliyorsunuz bu soruları soruyoruz. İlk doğru cevabı verene de bir aylık Fintables Pro hediye ediyoruz. Ama burada bundan sonra Pro aboneliği olmayan katılımcılarımıza bu hediyeyi vermek istiyoruz. Çünkü onların Pro deneyimini kazanması için, yani Pro deneyiminde ne var, ücretsiz abonelikte ne var ve Pro abonelikte neler var, bunları görmeleri için, yani hali hazırda Pro aboneliği bulunmayan kullanıcıların yararlanabileceği bir yarışma olacak bugünden itibaren, onu da söyleyeyim. Şimdi hemen sorumuzu aktarıyorum. Sorumuz gelsin. Evet. Savunma sanayi sektöründe uluslararası bir araştırma olan Top Defense yüzde kaç Türk şirketi vardır?
Ferit Bey 3 demiş ama doğru bir cevap değil. Oktay Bey 3 demiş. Yanlış. Yaren Hanım 10 demiş. 10 da yanlış. 10 da değil. Evet. Cevaplara bakıyorum. Mert Bey de 3 demiş. Hasan Enes Bey 4 demiş. Bunların hiçbiri doğru cevap değil. Biliyorsunuz bültenlerimizden genellikle sorular sormaya çalışıyoruz ya da Fintables'ın içerisinden. Bu da aslında son bültenlerimizden birinden derlediğim bir soruydu. Evet, doğru cevap var mı diye baktığımda görüyorum Uğur Dindar Bey demin de bir soru sormuştu yayında. O ilk doğru cevabı vermiş aslında. 5 demiş. Evet, Top Defense 100'de 5 tane Türk şirketi var. Top Defense 100'de savunma sanayi şirketlerinin cirosuna göre yapılmış bir sıralama. Örneğin burada bu listede 55 ABD'li şirket var. 5 tane de Türk şirketi var. Ve ilk doğru cevap veren burada Uğur Dindar Bey oldu. Uğur Dindar Bey bize Fintables destek hesabından ulaşırsa ona bir aylık Fintables Pro hediye etmek isteriz diyelim. Çok teşekkürler dinlediğiniz için. Yine maalesef kötü bir kapanış oldu. Geçtiğimiz cuma esasında hafta sonuna güzel girmiştik. Bu cuma güzel olmadı diyelim. Hatta özellikle endeksin iyi olup yani belli bir saat periyoduna kadar sonrasında kötü olduğu zamanlarda yıkım çok daha büyük oluyor. O yüzden de oldukça kötü oldu. Umarım gelecek hafta ve önümüzdeki haftalarda daha işlem hacminin yüksek olduğu özellikle bir Borsa İstanbul görürüz diyelim. Pazartesi 9.30'da açılış notlarıyla görüşmek üzere.